Hiç düşündün mü? Hayatın anlamını, gerçekten neden yaşadığını. Bazen her şey öylesine boş geliyor ki, sanki bir şeylerin peşinden koşuyorsun ama aslında hiçbir yere varamıyorsun. İçinde hep bir eksiklik var gibi. Ne yaparsan yap, o boşluk dolmuyor. Günler geçiyor ama sen hep aynı yerde. O boşlukla baş başasın. Belki inancını kaybettin. Belki de hiçbir zaman tam anlamıyla inanmadın. Sanki bir şey seni durduruyor, o anlamı bulman gereken yere götürmüyor. Ama ya yanılıyorsan? Ya düşündüğün kadar umutsuz değilse? O boşluk gerçekten sonsuza kadar dolmayacak bir boşluk değilse? Belki de bu anlam arayışı seni hiç tahmin etmediğin bir yere götürüyordur. İşte insanın düştüğü en büyük yanılgılardan biri bu. Onun rahmetinden ümidini kesmek. Ama tam o anda yaratıcın sana sesleniyor. Zümer suresi elli üçüncü ayetinde diyor ki, Ey kendilerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. O çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Düşünsene, seni yaratan diyor ki, Ey kendine zulmeden kulum! Yani sen, senin hatalarını, pişmanlıklarını, üzüntülerini görüyor. Belki yanlışlar yaptın, belki yolunu kaybettin. Ama o sana diyor ki, ümitsiz olma, benim rahmetim çok geniş. Ne yapmış olursan ol, bana dönmekten korkma. Bu ayet aslında sana bir çıkış yolu sunuyor. Ne kadar uzağa düşmüş olursan ol, seni affetmeye hazır. Onun merhameti o kadar büyük ki, tek istediği samimi bir dönüş. Hepimiz bazen hatalarımızın altında eziliriz. Ama o sana diyor ki, ben affederim, seni sarar, seni kucaklarım. Düşünsene, tüm bu ağırlıklardan, pişmanlıklardan kurtulmak için yapman gereken tek ama tek şey, içtenlikle tövbe etmek. Sadece bir adım atman yeterli. Çünkü senin yaratıcın, senin attığın bir adıma bin adımla karşılık verecek kadar merhametli. Seni asla yalnız bırakmaz. Yeter ki geri dönmek iste.
Belki insanlar seni yargılayacak, hatalarını yüzüne vuracak ama o seni affetmek için bekliyor. Tövbeni, pişmanlığını kabul etmeye hazır. Onun rahmeti tıpkı engin bir okyanus gibi her şeyi kapsar. Kalbini, ruhunu, bütün varlığını, ne kadar karanlıkta kalmış olursan ol, o ışık hala senin için yanıyor. O yüzden ne olursa olsun onun rahmetinden asla ümidini kesme. Affedilmeye, yeniden başlamaya layıksın. O her zaman seni affetmeye, sana kucak açmaya hazır. Gökyüzü bulutlarla kaplı olsa da bir yerlerde hep bir ışık süzülür. Bazen sadece başını kaldırıp o ışığı görmek yeterlidir. Unutma, senin yolun hala açık. Belki adımların yavaş, belki yol taşlı ama sonunda seni bekleyen bir kucak var. Ve o kucak seni daima sarmaya hazır. Tek yapman gereken adım atmak, çünkü her fırtınanın ardında güneş mutlaka doğar.